Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Bayağıdır bağırarak girmiyordum videoya çünkü ilk defa gece değil böyle gündüz saatlerinde video çekiyorum ve dibine kadar bağırabiliyorum, çok mutluyum falan diyormuşum. Ya bağırmak çok iyi değil. Tamam, her neyse. Şimdi hatırlarsanız önceki bölümde aşağıdaki görevlerin çoğunu ve büyük bir kısmını bitirmiş bulunmaktaydık. Şöyle de gösterelim. Birazcık şansı oldu yani, arayıp da bulmadık ya da boyayla bir şeyler yapmadık. Gittik hemen abi alanımızı genişletince dağın yamacındaki ya da bir ucundaki beyazlar, griler, bir de bunlar mı geldi, bir de kahverengiler. Evet, bunları yaptık ve bize yeni hayvanlar geldi abi. Şimdi bu hayvanlarla yapabileceğimiz başarımlara bakacağız. Madende daha da derine gidebiliyor muyuz onu keşfedeceğiz. Burada da bir denizin şansı. Lapis bloğu. Evet, lapis bloğunu da büyük ihtimalle enç basmamız için verdi. 9 tane elmasım varmış. Obsidian'im yok. Kendime bir tane elmas kazma yapacağım. Hiç kitabım var mı? Şeker kamışım var mı? Lapisim varmış zaten daha fazla orada da 14 tane de hiç şeker kamışım yok. Ama neden? Niye şeker kamışım yok? İlla bütün haritayı mı kazayım? Ha, bunu mu istiyorsunuz? Hiç kemiğim var mı? Pumpkinleri alalım. Yemek yemektir. Burada pişen bir şey var mı? Yok. O zaman hop bunları pişirelim. Blok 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 blok. Crafting yanımda kalsın. Yay, bunu bak şöyle yapıyorsunuz abi. Yayın taktiği bak. Tık. Tık. Hop yeni yay. Hadi bakayım. Benim where is the kalkan? Benim kalkanım nerede? Benim bir tane kalkanım vardı, hatırlıyor musunuz chat? Evet, artık yok. <laughs> Geçmiş olsun. Evet, vardı bir aralar ama artık yok. Şimdi abi buradan TNT'leri alıyorum. Çakmak taşım yanımda. Tekrardan madene gireceğim için bunlara ihtiyacım olacak. Minnak tavuk, minnak tavuk. Ben de minnak tavukla oynamak istiyorum. Mini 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 mini. Oha, harbi yapabiliyorum bu arada. Diğer tavuk nerede abi? Tamam, bunlara tekrardan bir tohum saldırısı yapalım abi. Tohum tohum. Gel kanka. Hop sana bir tane. Sen yedin artık. Ama sen inmelisin oradan çocuk adam. Tamam. Sana da verdim bir tane. Tamam, evet, bu tavukları böyle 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 yapacağız. Bu kankalarıma da buğday vereceğim ama burası gitgide kalabalıklaşıyor. O yüzden ben bu arkadaşları buraya doğru kapatmaya karar kıldım. Öyle bir kıldık, evet, yani öyle sadece karar var yani <laughs> orada da. Şimdi dur o zaman abi, bunları buraya toplamadan önce ben buraya böyle birazcık çit mit yapayım. Bunları kır, bunları kır, bunları da kır. Kanka azıcık takılın orada, ben buraya çit yapıp geliyorum. Yani sanki 13 dene yeterli olur gibi abi. Yetmeli de bence yani, niye yetmesin ki? Şimdi şuraya, şuraya, tamam, bu arkadaşları da buradan geçireceğiz şimdi. Gel bakayım çocuk adam, gel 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 gel, geç içeri, geç içeri, geç içeri, geçtin mi? Tamam, bekle. Çıkma ama çık. Neyse tamam, geri getiririm. Önce tavukları getireyim abi. Tavuklar sanki çok daha insancıl gibi gözüktü gözüme. Tavuklar ne kadar insancıl olabilir bilmiyorum ama olsun. Bunlar daha minik minik ya böyle. Bak böyle ne kadar tatlı tatlı geldiler abi. Tamam, takıl abi burada. Tamam, bekleyin. Bekle. Şimdi kanka sizin ikinizi şöyle uzaktan uzaktan alıyorum. İçerideki ineğimizin dikkatini çekip dışarı çıkartmayalım. Gel abi.
Gel gel bak, gel gel ama bak. Evet, diğeri çıktı. Elimdeki samanı görmüyor musunuz? Bak elimde bir saman var. Evet evladım. Evet evet, gerçekten saman. Bak gerçekten sahte değil. Ama neyse, bir tane tavuk da çıkıversin. Gel koyun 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 ama koyun. Girmezsen girme. Allah'ım bunlar da işte. Oğlum bunlar niye bu kadar sinir bozucu? Buraya bir çit kapısı şarttı sanki. Tamam, onu da yapacağım, onu da yapacağım. Bir tane fazlasıyla yeterli abi. Onu da tam olarak çıkma. Geç içeri. Geç içeri. <laughs> Tamam çık kanka, çık. Tamam. Ama buradan çıkmanın cezası neydi biliyor musun? <laughs> Çok fazla ineğimiz var. Pıt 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 pıt. Bunları besle besle besle. Tavukları da besleyeceğim büyüdüklerinde. Evet, bir tane daha tavuğumuz burada bu arada. Bak şimdi abi taktiğe bak bak. Böyle taktiği bak bak. Sırf hayvanlar için uğraştığım şeye bak bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Minik minik koyuncuk. Bu koyun gelmiyor bu arada buğdaya. Niye? Sen tok bir koyunsun değil mi? O zaman dur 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 dur. Daha önemli bir şey. Nerede? Nerede? Minik tavuk. Aha, gel. Gel bak bak minik tavuk gel şimdi. Bak bu taktiği herkes bilmez. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel. Gel gel az daha gel. Az daha gel. Hop aduket. <laughs> Koyunu getiremedik gençler, bilmiyorum. Koyunun çok gelesi yokmuş. Elmas kazma. Unutma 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 elmas kazma. Evet, elmas bir kazma buldu. Evet, yani bu tek bloklarda elmas kazma bilmiyorum abi, böyle şeylerde umut veriyor. Yani geliştiğini hissettiriyor. O yüzden çok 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 hoşuma gidiyor. Çitler yanımda durmasın. Çitlerin yeri buraşı. Tamam abi, envanterim gene tekrardan çok ama çok karışık olabilir ama olsun. Yanıma biraz tahta alacağım. O hatayı sürekli yapıyorum ve elbet lazım oluyor bir yerde bir şeyde artık her neyse. Vay, yıldırım dışı. Bu arada bu kazan dolmuyormuş gençler yağmurda. Biri beni çok güzel fakelemiş. Valla harbi diyorum, kandırıyorsunuz beni, ayıp oluyor. <laughs> Oo. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Tamam tamam, hızlı hızlı çaktırmadan iniyorum abi. Burası çok kalabalık. Bak burada da alanlar genişliyor gençler. Hani şey değil sadece. Tamam bir saniye. Evet, kalkanımı bulamadım çünkü kalkanı kırdım ben. Evet hatırladım, şimdi hatırladım. Benim kalkanım kırılmıştı ama kalkan çok önemli, öldüm bile. Ve cadı sesi duyuyorum. Ben tamam, kalkan almaya geri gidiyorum. Bu iş, ben niye burada doğdum? Bir kill çektim gençler kalkan almak için. Kalkan çok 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 harbi çok önemli abi. Gördünüz, iki iskeletten tokat yedim abi. İki iskelet ya. Tık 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 yaptılar, bitti gitti. Hani 3 kalbim falan kaldı. Ölmedim de. Onun devamında çok daha iskelet var. Ama bu kadar iskelet beni durdurmayacak. Koş koş koş. Aha aha oh, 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 oh. Tamam tamam, bak abi kalkanın güzelliğine bak ya. Kalkanın güzelliğine bak. Diplerine gir. Oh, sağ klik. Merhaba iskelet. Ha öldü. Bu demin kapıştığımız iskeletlerden bir tanesiydi bu arada.
Vur abi daha. Tamam, bu kadar basit ya. Patla kanka. Patla, benim için alan temizleyin. Vallahi çok işime yarıyor, ne yalan söyleyeyim. Şu anlık yaya ihtiyacım yok. Şu yanımda dursun. O kemikler de geliyor. Tamam, kemik gelirse daha çok patates de gelir abi. Bak bir yerden gülüyor hocadı. Aha burada. Bak şimdi şu creeper patla oğlum. Creeper sen bendensin. Patla oğlum. Aferin oğluma be. Ama ölmedi. Aa dur bakayım. Şu an birbirleriyle kapışmıyorlar. Hala bana vuruyorlar. Tamam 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 tamam. Minik bir kaçış, minik bir kaçış, minik bir kaçış. Oraya geri döneceğim bu arada. Bak gene iksir. Patla patla, harbi patla oğlum. Aferin oğluma be. Oğlum creeper'ları harbi sevmeye başladım. Vallahi sevmeye başladım. Oyun modu herhalde bayağı zor. Ben gerçek hayatta bile bu kadar acıkmıyorum. Ki gerçek hayatta çok acıkırım biliyorsunuz. Bir tane de elmas kılıç yapmalı mıydım? Hiç bilmiyorum abi. Hiç bilmiyorum. Şimdi obsidyen kırmaya gidiyorum aşağıya. Burası bir iki tık kalabalık gibi. Şöyle bir atlayalım abi. Şimdi buradan... Aha bak şurada bir tane zümrüt gördüm. Mecbur kalkanı çektik artık. Ha, bir yerden de ok... Aa merhaba Creeper. Patla kanka patla. Aferin. Aferin, sen süpersin. Ama her yeri çok karanlık yaptın ve bu hiç hoş değil. Karanlıktan hoşlanmam. Sen de uç aşağıya. Hop şuraya bir aydınlatma. Hop sizde böyle minik bir savaş. Hop. Hop. Aferin Creeper. Oğlum Creeper'lar yemin ediyorum benim takımdan ya. Artık Creeper'ları sevmeye başladım. Çünkü bana değil, çevresindekilere zarar veriyorlar. Bu iskeletler de bana zarar veriyor ama. Tamam oğlum. Tamam oğlum, hiç sıkıntı yok. Ama iskeletler çok vuruyorsunuz. Bir saniye dur, kalkan beni hayatta tutar biraz. Patla. Çok güzel. Tamam, sen de patlayacaksın kanka. Vuracak şeyim yok mecbur. Tamam. Şu iskeletlerden hayır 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 ya. Yanımda var ya bak, şu balta kazma ne işe yarıyor? Yani bir bloğum olsa yeterliydi. Orada envanteri açıp hemen pıt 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 alamadım. O da birazcık problem oldu. Birazcık yemek alalım bu arada. Ben deli gibi acıkıyorum. Bu ne açlık? Doyurun beni. Abi şimdi burada minik bir tane endermancik var. Bu endermanciyi tokatlayabilir miyiz acaba? Yo yo yo, bakmadım, özür dilerim. Bu enderman'i bir tık tokatlamamız gerekebilir. Hadi oğlum. Lan bir kere bile vuramadın lan enderman. Lan enderman lan. Ve bu arada bu sefer iskeletlere ateşi ateşle karşılık vereceğim yani. Artık yayımı aldım. Hiç kullanmaya niyetim yoktu, ne yalan söyleyeyim. Çünkü gerek kalmaz kafasındaydım ama artık gerçek okçu kimmiş görecekler. Pat! Pat! Hadi bakayım. Ben niye bu kadar acıkıyorum? Senin niye ayakkabıların var? Aa güzelmiş. Ama düşmeseydin keşke. Neyse, sağlık olsun. Şimdi buradan böyle geldik, indik. Allah! O ne kalabalık! Bu ne kalabalık! Allah düştüm. Abi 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 çık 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 çık. Örümcek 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 bırak peşimi. Evet, gene ölüyor muyum? Örümcek bırak peşimi. Oy creeper. Oy oy yarım kalp. Patla.
Oh. Bir saniye. Bir saniye, şu an iskeletler önümdeki yaratıklara vuruyor. Abi kalkanım ne kadar dayanır bilmiyorum. Kalkanı çeker çekmez öleceğim. Şöyle yavaş yavaş uzaklaşayım buradan. Çok karanlık bu arada burası. Abi hadi. Geçirecekler mi? Aha geçtim. Geçiyorum. Ah geldim. Abi normalde kalkanım olmasa ben o kalkanla birlikte o şeyi yapamam. Bak mesela kalkan olmasa abi direkt çıkıyordum bak ben buradan böyle. Bak direkt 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 çıkıyordum, gördün mü? Bak direkt. Bak direkt yok olmuştu bak bak. Yani ben direkt kurtulacaktım çok tatlı bir şekilde ve şimdi hem orada aşağıda ölüyorum hem de burada bunları tek tek kırmakla uğraşacağım. <laughs> Evet yani sırf göstermek için. Ama kalkan varken koyamıyorum. Onun bir taktiği var mı ya? Videomuz bu kadardı gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay efendim. Bye bye.